Geleceğim mi? Gel bakalım. Bütün videolarda gözükmesi gereken YouTube'un yıldızı Floki. Merhaba, sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. Floki ile tekrar karşınızdayız. İsmim Rezzan. Bu haftanın konusu dijital illüstrasyon nedir, nasıl yapılır, ne tür cihazlar ve aletler kullanılır ve dijital illüstrasyon denildiğinde akla gelen önemli sanatçılar kimlerdir? Onlardan bahsedeceğim. Bu bir video serisi şeklinde olacak. Önümüzdeki haftalarda dijital, dijital illüstrasyonun nasıl yapıldığını da farklı programlar ve cihazlar üzerinden sizinle paylaşıyor olacağım. İlk olarak size illüstrasyon ve resmin farkından bahsetmek istiyorum. Resim, sanat sanat içindir amacıyla daha çok yapılan guaj, yağlı boya, sulu boya, kuru boya, pastel ve çeşitli malzemeler kullanılarak üretilen iki boyutlu görseller resim grubunda sınıflandırabiliriz. İllüstrasyon denildiğinde ise dijital ya da elle çizim olsun veya kolaj şeklinde olsun, illüstrasyon daha çok bir amaç için yapılan eserlerdir. Buna örnek vermek gerekirse bir kitabın içerisindeki resimlendirme olabilir, bir çocuk kitabındaki görseller olabilir, ambalaja basılan görseller olabilir, film afişi, grafik posterler ya da bir çizgi roman, bunların hepsi daha çok illüstrasyon grubuna giriyor. Bunlar da iki boyutlu eserlerdir. Fakat resimle farklı olarak resim daha soyut, kavramsal ve sanat sanat içindir mantığıyla oluşturulurken illüstrasyon biraz daha ticari bir şekilde ya da bir insan kitlesine, kullanıcı kitlesine ulaşılması amacıyla hazırlanan eserlerdir gibi böyle ikiye ayırabiliriz. İllüstrasyon sanatsal olabilir mi? Tabii ki olabilir. Sanat illüstrasyon gibi olabilir mi? O da olabilir. İkisinin arasındaki çizgi çok net ayrılmış bir çizgi değildir. Bazı sanat eserleri illüstrasyon tarzında çizilmiş ama kavramsal olarak daha sanat değeri taşıyan eserlerdir. İllüstrasyonda ise o kadar güzel, iyi çizilmiş eserler vardır ki onlara böyle aynı zamanda sanat eseri de diyebilirsiniz. Elle çizilen illüstrasyon konusunu başka bir videoda bahsetmek istiyorum. O yüzden önce dijital illüstrasyondan bahsedeceğim. Dijital illüstrasyonda aslında kendi içinde ikiye ayrılıyor. Vektör ve bitmap olarak. Bitmap aynı zamanda raster olarak, yani Photoshop ve piksel kullanarak çizilen e, Affinity'nin bazı programları, Procreate'deki e, çizimler. Bunlar hep bitmap, üzerin, bitmap üzerinden oluşturulmuş çizimlerdir. Vektör olan ise, e, çizimler ise mesela Illustrator, Freehand ve Affinity'nin yine daha vektör bazlı olan programı ya da Vectornator gibi e, iPad uygulamaları ile oluşturulan görseller de vektördür.
Öncelikle bitmap ve vektör nedir ondan da kısaca size bahsedeyim. Bitmap daha pikseller üzerinden olan ve mesela A dört kağıdınız varsa o A dört kağıdının alanı kadar çözünürlüğü olan çizimlerdir. Vektör ise daha matematiksel olarak bir vektör yüzeyinde oluşturulduğu için A dörde çizdiğiniz bir çizimi daha sonra A iki, A bir gibi daha büyük boyutlara ya da A beş gibi daha küçük boyutlara büyütüp küçültüp ölçeklendirme sırasında çözünürlüğü kaybetmediğiniz, e, formattır. Bitmap ile vektörün avantajları, dezavantajları nelerdir diye bahsedecek olursak da bitmap'te daha sanatsal dokular, altyapılar, renkler, ton geçişleri, bu tür şeyleri sağlayabilirsiniz. Vektörde de yine bunları sağlamak mümkün. Ancak bunu matematiksel olarak daha büyük ve küçük halde kullanabileceğiniz için biraz daha kesin sonuç alma, çözünürlükte bir kayıp yaşamama gibi durumlar söz konusu. Dijital illüstrasyonda tabii aynı zamanda bir de renk konusu var. Başka bir videoda eğer izlediyseniz ben size, e, C M Y K ve R G B'nin farkından da bahsediyorum galiba. Portfolyo ve sunum teknikleriyle ilgili olan videolarda bahsetmiştim. R G B daha çok dijital web, e, telefon uygulamaları, ekranlar, yani dijital olan her şeyin olduğu formattaki renk sistemidir. Red, e, green ve blue olarak açılıyordur. E, C M Y K ise printerların renk formatına uygun olduğu için cyan, magenta, blue ve black olarak dört rengin kısaltılmış halidir. Ve bu kısaltılmış renk formatı C M Y K'de printerinizin genelde dört kartuşlu, hatta daha fazla renk skalasında olması sizin için avantaj sağlar. Çünkü o zaman renkleriniz daha doğru çıkmış olur. Pantone da kullanabilirsiniz ve sanırım şimdi iPad'in yeni bir renk sistemi daha var. Eğer R G B hazırladığınız dijital bir çizim varsa bunu daha sonra C M Y K'ye geçirebilirsiniz ya da C M Y K dosyasını daha sonra R G B'ye geçirebilirsiniz. Bu iki türlü de kullanılabiliyor. Dijital illüstrasyonda ne gibi aletler, programlar ve çizim sistemleri kullanılıyor? Ondan da biraz bahsedelim. De-, demin de bahsettiğim gibi dijital illüstrasyonda en çok bilinen programlar Photoshop, Illustrator, Corel Painter, Freehand, Procreate, Affinity, Vectornator ve hatta Canva da bence bunun içinde sayılabilir. Ne gibi aletler kullanıldığında da ben şu an için mesela iPad kullanıyorum. Size şöyle gösterebilirim. iPad'ler bildiğiniz gibi kalemiyle de alabiliyorsunuz. Belli bir yıldan sonra çıkan modellerinde bu şekilde tablet üzerinden çizim yapabiliyorsunuz. İlla iPad olması gerekmiyor. Başka Samsung, Huawei, farklı markaların Windows bazlı çalışan tabletlerin de çizim yapılabilen tabletleri, ekranları ve bilgisayarları var. Benim ilk kullandığım dijital illüstrasyon aleti ise iki bin sekiz yılında aldığım öğrenciyken Wacom tabletti. Wacom tabletleri bir kablo ile bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz ve onun da kalemi oluyor, mouse'u oluyor ve o şekilde çizim yapıyorsunuz. Mouse'la da çizim yapabilirsiniz fare kullanarak, fakat bu eğer istediğiniz çok ince detaylarsa mouse'la bunu sağlamak çok mümkün olmuyor. Bunların dışında e, tabii ki Wacom'un yine destekli olduğu farklı üstüne çizim yapılabilen bilgisayar monitörleri, ekranları da bulunuyor. Aynı zamanda dijital illüstrasyon için daha özel fırçalar, aletler de bulunuyor. Eğer iPad için dijital illüstrasyon yapacaksınız, bu kalem dışarısında farklı kalem uçları, fırça uçları gibi özel sonradan alınabilen parçalar da satılıyor diye biliyorum. Dijital illüstrasyon yaptığınız eserleri ne gibi formatlarda, platformlarda gösterebilirsiniz? Onlardan kısaca bahsedelim. Mesela web siteleri arasında Dribbble, Behance, Fiverr ve Upwork en çok bilinen dijital illüstrasyon siteleri. Buraya hem portfolyonuzu yükleyebildiğiniz gibi aynı zamanda buradan proje, komisyonlu iş alma ya da müşterilerle birebir çalışma gibi fırsatlar da sağlıyor. Benim en çok bildiğim Dribbble ve Behance. Behance, Adobe'nin yine desteklediği böyle hem portfolyoları sunabildiğiniz hem de insanların size ulaşabileceği güzel bir veri tabanı. Dribbble ise biraz daha filtreleme sistemi olan ve daha dijital illüstrasyona odaklı olan bir platform. Fiverr'da ise her şey var. Yani sanat ve tasarımla ilgili mesela birisinden e, afiş tasarımı isteyeceksiniz, kartvizit tasarımı isteyeceksiniz ya da bilmediğiniz programda bir aşama var ve onu siz üç saat çözmek yerine bunu yarım saatte yapabilecek birisine ihtiyacınız var. Fiverr'da böyle freelance tasarımcılar ve çizim yapabilen insanları bulabiliyorsunuz. Bunların dışında illüstrasyon nerelerde kullanılıyor? Onlardan da bahsedelim. Film afişi, dergi, gazete, reklam ajansları, araştırma, kitap, çocuk kitapları, ambalaj tasarımı, oyuncak tasarımı, moda, kostüm, iç mimari ya da mimari çizimler ve ticari ürünler gibi çok geniş bir alanda kullanılıyor dijital illüstrasyon. Ve dijital illüstrasyonu bence iyi yapabiliyorsanız, bir endüstriyel tasarımcı da olsanız, grafik tasarımcı da olsanız, moda tasarımcısı da olsanız dijital illüstrasyon her alanda aslında işinize yarayabilecek bir beceri. Çünkü mesela ben yakın zamanda bir müşteriye proje sunumu yapmam gerekiyordu, proje teklifi. Ve bunu Rhino'da sıfırdan saatlerce çizmek yerine çok hızlı bir konsept göstermek istiyordum. Eğer elle çiziyor olsaydım işte onu kağıda çizmeniz lazım. Tarayıcıdan alıp ondan sonra bilgisayarınıza aktarmanız gerekiyor. Orada tekrar Illustrator'da ya da Photoshop üzerinden üzerine düzeltmeler yapıp renkleri ve diğer katmanları eklemeniz gerekiyor. Ya da elle oturup kalemle uzun bir süre çizmeniz gerekiyor ve bir hata yaptığınızda onu genelde düzeltme şansınız az oluyor. Dijital illüstrasyonda ise Tabletinizde ya da Wacom'unuzda çok rahat, hızlı bir şekilde çizimi yapıp o üstündeki değişiklikleri, mesela büyük olan şeyleri küçültmek, renkleri değiştirmek, bu tür şeyleri daha hızlı yapabiliyorsunuz. Genelde katmanlar halinde çalışmak iyi oluyor. Eğer Photoshop ve Illustrator gibi programları daha önce kullandıysanız zaten katman sistemini biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Katmanlar ekleyerek o çizimi daha organize olmasını ve istediğiniz katmanları değiştirmeyi sağlayabilirsiniz. Dijital illüstrasyonda biraz da Wacom tabletle normal artık bu günümüz tabletlerinin biraz farkından bahsetmek istiyorum. Çünkü benim iPad çizim tableti almamdaki en büyük faktör buydu. Wacom'lar çizginin kalınlığını, el hareketinizi, yani bendeki iki bin sekiz modeli algılayamıyor maalesef. Çok eski bir model ve ne kadar Photoshop'la uyumlu çalışsa da mesela kalemi bastırdığınızdaki o çizginin kalınlığı ve çizginin ağırlığı farklı dokular oluşturmasını Wacom'da yapmak çok mümkün olmuyor. En azından eski modeli için konuşuyorum. Yenilerinde belki bu biraz daha mümkündür. Ve yeni bu iPad'in en son birkaç yılda çıkan modellerinde ise çok daha detaylı bir şekilde bu çizgi kalınlıklarını sağlayabiliyorsunuz. Mouse'da da aynı problemi yaşama söz konusu. Mouse'la çizim yaptığınız zaman yani insanın doğal hareketine aykırı bir şekilde hareket ettiğiniz için, yani şu şekilde hareket ettiğiniz için, hatta mouse'umuzu da alalım buradan. Ee, bu yani doğru bir hareket akışını bence sağlayamadığı için bu aynı şekilde illüstrasyondaki çizime de yansıyor diye düşünüyorum. Ama mouse'la da çizim yapmanın belli de avantajları, dezavantajları kesin vardır. Eğer vektör ile çizim yapıyorsanız mouse kullanmak bence o noktada belki biraz daha mantıklı olabilir. Ve biraz da bilinen illüstratörlerden bahsedelim. Mesela benim beğendiğim ve sevdiğim Doug John Miller diye bir sanatçı var. İngiltere'de yaşıyor bildiğim kadarıyla ve Rhino'da çizdiği perspektif çizimlerini daha sonra Photoshop'a ya da tablete aktararak onun üzerinden renklendirme, detaylandırma, doku ekleme, katman ekleme gibi şeklinde çalışıyor illüstra-, illüstrasyonları için. Böyle çok güzel puzzle'ları var. Ben bir tane Sherlock Holmes'la ilgili olan puzzle'ını alıp yapmıştım iki sene önce ve oldukça güzel, keyifli çizimleri var. Zaten sanırım mimarlık tabanlı bir şekilde illüstrasyona geldiği için o mimarlık etkisini de çizimlerde görüyorsunuz. Bir başka illüstratör olarak e, ilgimi çeken Anna Katkova diye bir kadın var. Bu kadın da daha çok interior design, yani iç mekan tasarımı ve çizimlerinin dijital illüstrasyon kısmını sosyal medya hesabında gösteriyor ve bunları nasıl yapabileceğinizi, o teknikleri ve uygulamaları da gösteriyor.
Xavier Casalta, Lulu Dubrel, Olivia Walker, Jason Saylor ve Peter Lloyd gibi de ismi bilinen başka illüstratörler de var. Bunlar çeşitli dergilerin illüstrasyonları olsun, farklı markaların tanıtım afişleri, posterleri olsun, çocuk kitapları gibi birçok alanda illüstrasyon yapan sanatçılar. Benim mesela hoşuma giden bu işler arasında bazı kişiler bunun nasıl yapıldığı sürecini de belgeleyip web sitelerinde ve sosyal medya hesaplarında paylaşıyor olmaları. Son olarak dijital illüstrasyon nasıl öğrenilir, nasıl yaparsınız? Biraz kısaca ondan bahsedeceğim çünkü bu video çok uzasın istemiyorum ve bir sonraki bölümde dijital illüstrasyon nasıl yapılır fazla zaman ayırmak istiyorum. Tabii bu önümüzdeki hafta olmayabilir, belki daha ileriki haftalarda olabilir. Ama dijital illüstrasyon öğrenmek istiyorsanız yapabileceğiniz birkaç şey var. Öncelikle gidip böyle pahalı aletler ve e, ekipmanlar almanıza gerek yok. Belki bilgisayarınıza ücretsiz bir çizim uygulaması indirmekle başlayabilirsiniz. Affinity'nin genelde uygulamaları ücretsiz oluyor. Eğer öğrenciyseniz ve okulun size sağladığı ya da bir şekilde eğer zaten alabiliyorsanız Adobe Illustrator ve Adobe Photoshop üyeliği alabilirsiniz. Ve bunlar üzerinden öncelikle bu programları biraz anlamayı keşfetmenizi öneririm. Bunun sonrasında YouTube'da bununla ilgili sonsuz kaynak var. Photoshop'un kendi sitesinde sonsuz kaynak var. İndirdiğiniz herhangi bir programın kendi tutorial, eğitim programları olarak çok fazla kaynak var. Ve bunları bence izleyerek en, en azından o programın arayüzü nasıl kullanıldığı, çeşitli ayarlar ve e, sayfa özellikleri, renk paletleri oluşturma gibi konuları oradan keşfedebilirsiniz. Bunun yanı sıra ben beğendiğim sanatçıların işlerini nasıl yaptıklarını da öğrenerek, izleyerek e, kendim bir şeyler öğreniyorum. Biraz araştırdığınızda o sanatçı eğer sürecini paylaşmayı seven bir sanatçıysa onun web sitesinden, sosyal medya hesabından işte ilk alt katmanını nasıl çizmiş, sonra nasıl eklemiş, sonra nasıl renklendirmiş bunları görebiliyorsunuz. Bu videoyu şimdilik bu şekilde bitirmek istiyorum. Önümüzdeki haftalarda bu konu daha derinlemesine gelişecek. Eğer sizin de merak ettiğiniz, içerik olarak eklememi istediğiniz konular varsa lütfen aşağı yorumlara eklemeyi unutmayın. Ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde görüşmek dileğiyle.